Değerli kardeşlerim, cemaatle beş vakit namazın düzenli olarak kılındığı camilerde farz namazı kılmak için içeri giren bir kişi, ister cemaatle ister yalnız başına namaz kılacak olsun, yeniden ezan okumaya veya kâmet getirmeye gerek yoktur. Ancak düzenli olarak beş vakit namazın kılınmadığı cami ve mescitlerde durum farklıdır. Bu gibi yerlerde namaza başlamadan önce ezan okumak ve kâmet getirmek daha faziletli kabul edilmiştir. Buna rağmen sadece kâmet getirmek de yeterli sayılabilir. Hanefi mezhebi bu konuda böyle bir yaklaşım sergilerken diğer birçok mezhep her iki durumda da kâmet getirmenin mendup olduğunu belirtmiştir. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin ve bizleri camilerden, mescitlerden uzak bırakmasın.